Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes ötesi bir tarif olan nohutlu pilav tarifini anlatacağım. Tarife geçmeden önce not kağıtlarını hazırlamayı unutmayalım. Sizler de bizlere destek olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Haydi videomuza geçelim. Yapımı için malzemeler: 1 tutam şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 damla sirke, 1 tatlı kaşığı sıvı yağ, 1-2 damla limon suyu, 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay kaşığı kimyon, 2 su bardağı baldo pirinç, 2,5 su bardağı kaynar su, yarım su bardağı önceden ıslatılmış nohut. Nohutlu pilav tarifi nasıl yapılır? Önceden ıslatılmış nohutları pilav yapmaya başlamadan önce, düdüklü tencerenin içine alın. Düdüklü tencereye kimyon, tuz ve su ekleyip nohutları 10 dakika kadar pişirin. Kullanacağınız pirinçleri güzelce yıkayın. Pirinçleri limon damlattığınız suda 10-15 dakika kadar ıslatıp süzün. Tereyağını bir tencerede eritin ve üzerine sıvı yağı ilave edin. Pirinçleri de tencereye ekleyip 2-3 dakika boyunca kırmadan kavurun. Kavrulmuş pirinçlerin üzerine kaynar suyu ilave edin. Tuz, şeker ve sirkesini ilave edip tencereyi karıştırın. Tencerenin altını kısın ve kapağını kapatın. Bu sırada pişen nohutları süzün. Pirinçler suyunu iyice çekince tencereyi ocaktan alın. Pişen pirinçlerin üzerine bir kağıt havlu koyup kapağını tekrar kapatın. Bu şekilde 15 dakika kadar dinlenmeye bırakın. Daha sonra nohutları pilav tenceresinin içine aktarın ve tamamen karıştırın. Dilerseniz nohutları pilava karıştırmadan yan yana servis edebilirsiniz. Nohutlu pilavınız hemen servis edilmeye hazır, afiyet olsun.